Profil oluşturma seçeneklerine devam edelim. Yine üzerine sağ tuş yapıp unsuru düzenle dediğimde pembe noktaların gözüktüğünü görmektesiniz. Bu pembe noktalara bir kez tıklamak suretiyle açılan pencerede sadece o köşeye müdahalede bulunabilirsiniz. Sadece o köşenin birleşme şeklini değiştirip kaynak boşlukları yaratabilirsiniz. Onay verirseniz artık sadece o köşenin, diğer köşelerden bağımsız sadece o köşenin müdahalesi söz konusu olabilir. Tekrardan unsuru düzenle diyorum. Tıklayıp eski haline geri döndürüyorum. Diğer bir husus, unsuru düzenle dediğimde profilleri, örneğin grup 1 için konuşuyorum şu anda, üst grup. Profilleri döndürerek birleştirebilirsiniz, şu şekilde bir açı verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında siz bu açıyı verdiğinizde dönen şeyin sketch'in ta kendisi olduğunu görmektesiniz. Aslında bu komutun da sketch yol var. Hangi komut olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Sanki sweep komutuyla oluşturulmuş bir profil gibi düşünebilirsiniz buradaki profilleri. Örneğin 45 derece açılı şekilde profillerim yerleşsin dedim ve onay verdim. Gördüğünüz gibi 45 derece açılı bir şekilde profillerim yerleşti. Burayı 0 yapıyorum. Profili konumlandır derseniz eğer, gördüğünüz gibi şu anda sketch'im benim çizmiş olduğum tel kafes, yani 3 boyutlu sketch'in tam ortasından süpürerek ilerliyor. Ben bunu içeriye sokarsam eğer, buradaki noktayı seçersem dönme profilin dönme sınırı olarak, gördüğünüz gibi profil tamamen sketch'in içine yerleşiyor. Profil konumlandır deyip dıştaki noktasını seçersem şu anda sketch'in tam dışından dolandığını görmektesiniz. Bu şekilde de sketch'inizin 3 boyutlu sketch üzerinde yerleşim planını rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben yine tekrardan merkeze alıyorum ve onay verdim. Sıra geldi buradaki ayakları eklemeye. Tekrardan profil oluştur komutuna girebilirsiniz. 1, 2 ayağımı ekledim. Ayakları ters attı. Gelip buradan 90 derece döndür dersem ve profili konumlandır diyerek profili içeriden süpürsün dersem, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde ayaklarımı buraya yerleştirdim. Burada oluşturmuş olduğum ayakları karşıya aynalamak istiyorum. Reference geometri düzlem dedim ve tam ortadan geçen düzlemi şu şekilde oluşturdum. Düzlemim seçiliyken unsurlardan aynalama komutuna geldim. Aynalanacak gövdeler, ki bunlar gövdedir. İki gövdemi seçip onay veriyorum. Gördüğünüz gibi karşıya gövdelerimi aynalamış oldum. Buradaki düzlemi artık saklayabilirim.
Bu şekilde de profillerinizi daha da zenginleştirebilirsiniz. Son bahsedeceğim konu bu başlık altında kesim listesidir. Kesim listesi ilk aşamada her elemanı ayrı bir profil olarak kaydeder, buraya doldurur. Şu anda toplam 12 tane profil olduğunu bana buradan gösteriyor. Eğer ki kesim listesi üstüne sağ tuş yapıp güncelle derseniz aynı ölçü ebatlara sahip profilleri aynı başlık altında toplayacaktır bu şekilde. Eğer buradaki güncellemeyi yapmazsanız teknik resim ortamında kesim listesi tablosunda profilleriniz çıkmayacaktır. O yüzden önemli, sağ tuş güncelleme yapmayı unutmayın.